Selam arkadaşlar, ben Emre. Bugünkü videomda sizlerin başından geçen korkunç anıları okuyup yorumlayacağım. Bu videoya beş geldiği zaman bu videonun altına gelen yorumlardan bir video daha yapacağım. Videoya geçmeden önce alttan kanalıma abone olup atmayı unutmayın. B T S fanları hariç. O zaman videoya geçelim. Abi selam, videoların gerçekten çok güzel. Dur, korku müziği. He tamam. İçeriklerin gayet iyi, umarım beş yüz abone olursun. Neyse konuya geçeyim abi, biz Kur'an kursuna gidiyordum, arkadaşlarım falan futbol oynarken karşı binada pencereden siyah bir şey bize bakıyordu. Arkamda ne olduğunu anlamaya çalışırken orada yaşayan adamın bir yıl önce öldüğü aklıma geldi. Kardeşim bence o adam değildi, veletlerin söylediği Brookhaven'deki siyah yaratıktır. Bence oynamayı bırak, her şey olduğun bitsin. Olay bir gün korku videosu izledim, sonra yattım yatağıma da aklıma korku filmindeki canavarlar geldi, kafamı oynatamadım, sanki yatağa yapıştım, yerini oynatınca sanki şey geliyordu, sonra cesaretleri hareket ettim, sonra tekrar yattım, bu sefer iyi bir uyku çektim, sonra annem kaldırdı okula git diye. Keneke bence en korkuncu seninki, çünkü okuldaki otistiklerle aynı ortamda kalacaksın. Ve aklıma bir şey takıldı, bunların hepsi bir rüya mıydı yoksa gerçek mi? Neyse aşkolar, kanalda G T var, beş yüz olmak istiyorum. Yardım et.